Günaydın. Hafta sonu çektiğim videodan sonra şu anda arka bahçede genel bir kontrol yapmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi taze fasulyeler, yaprakları oldukça iyi. Kendilerini geliştiriyorlar, büyüyorlar. Daha da büyüyecekler ve çiçeklenecekler. Hafif çiçeklenmeler var. Arkada bağladığım domateste biraz çiçeklenme görüyorum. Onlar da sanırım yakında domateslerini vereceklerini düşünüyorum. Şuradaki marulun tohumunu aldım, kurutuyorum. Hafta sonu gideceğim yazlıkta onu da gölge bir yere marulları, tohumlarını dökmeyi düşünüyorum. Belki bu sene de oradan marul oluşacaktır. Bu da dün gördüğüm bahçemizin maskotu. Harika bir uğur böceği. Netlik ayarı yapmaya çalışıyorum ama evet, sanırım şu anda net görülüyor. Bitleri, böcekleri hepsini yesin. Aferin sana uğur böceği. Evet, taze fasulye güzel geliştiğini görüyoruz. Şurada taze fasulye, evet, ilk çiçeğini görmüş olduk. İlk çiçek ve ardından diğer çiçeklerle beraber sanırım bu sene güzel taze fasulyeler yiyeceğiz burada. Domates büyüyor. Belki olgunluğa eriştiği zaman domatesler de kendi meyvelerini verecekler. Şurada aldığım, e, biliyorsunuz salyangozların gazabı oluyor çiçeklerden bir tanesi. Şimdi kabak kontrol yapıyoruz. Şurada bir tane kabak görülüyor. İnşallah bir gelişir. Altta da var bir tane ama sanırım büyümez. Diğer kabağa bakalım.
Evet, diğerinde pek bir hareket göremiyor. Onda zaman var. Erkek çiçekler çıkmış. Diğer kabak zaten biraz küçük. Zamana ihtiyacı var tekrar. Buradan bakıyoruz. Bu da bir örnek yapmış ama bu da büyümez diye tahmin ediyorum. Salatalığa bakıyoruz. Salatalık şurada bir tane oluşturmuş. O da büyüyor. Ha, şurada bir tane daha kıl biber gördüm. Şurada bir ah, sanırım köy biberi diye geçiyor bu. Yine şurada iki üç tane küçük kıl biber görüyoruz. Burada da bir iki adet kıl biber oluşmuş. Mısırlar henüz çok küçük. Onların böyle olgunlaşması için zaman gidiyor. Şurada bir salatalık görüyorum. Bahçenin genel durum böyle. Domatesler büyüyor, gelişiyor. Soğanlar gelişiyor. Büyüyor, oluşuyor. Dün Instagram'a çektiğim ısırgan otu domates birlikteliğini göstermek istiyorum. Isırgan otu derinlerdeki mineralleri domatesle paylaşıyor birbirlerine. Mineral alışverişi yapıyorlar. Gördüğünüz gibi iki liralık semizotu ama insan kendi bahçesinden bunu yemesi keyfi milyonlara düşmez. Sizin de bahçe imkanınız ya da balkon saksıcılığı imkanınız varsa <clears throat> tavsiye ederim. Burada karınca kardeşlerim çalışmaya girmişler. Artık ne yapıyorlar bilmiyorum ama iyi şeyler yapmıyorlar. Onları nasıl engelleyebiliriz bilmiyorum.
Evet, uzaktan bir kabakları çekmek istiyorum. Ne kadar heybetli olduklarını, çok büyük yaprakları olduğunu, meyveleri, sebzelerin neyse geliştirmeye başladıklarını görüyoruz. Biberler hala küçük. Umarım onlar da büyüyecekler. Soğanlar başlamış. Domatesler iyi gidiyor. Burada kavun var. Büyüyorlar. Evet, şurada bir sakız kabağı oluşum başlamış. Sanırım bu kavundu. Ya da ne olabilir? Ne ağaç gibi. <laughs> Büyümüş, dallanmış. Kavun olabilir sanki. Kabaklar güzel gelişiyorlar. Şu anda güneş de gördüler. Büyüyorlar. Evet. Şurada Instagram'da yayınladığım sanırım zehirli bir ağaçmış. Ama çok güzel bir çiçeği var onun. Güney Amerika kökenliymiş bu arkadaş. Artık buraya nasıl geldiyse ve kim ektiyse görsellik sunan, belki park bahçelerde kullanılabilecek bir ince bir ağaç. Şurada bir iki asma var. Komşumuzun kiraz ağacı. Arkada palmiye. En son olarak da sanırım şurada birazcık maydanoz var. Onları göstereyim size. Onlar da gelişti. Bir torba bulsam toplayacağım bugün. Ya da gideyim arabadan alıp getireyim. Evet, boylamışlar bayağı. Hatta şu bölge neredeyse çarşı pazar maydanoz kıvamına gelmiş. Bunlar da yarın yumurta yapar. Güzeldir. Kahvaltıda kullanma imkanı sağlar.
Yani çok hoş. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olup bu videoyu paylaşım sağlarsanız ve sizler de izlerseniz, izletirseniz bana katkı sağlayacak. Ben de bu ve buna benzer video izlemek isteyenlere video çekip yayınlama imkanı sunacağım sizlere. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız.